Arkadaşlar hepinize merhabalar. Çöz Kazan Yayınlarından matematik öğretmeni Cevat Alkış. Konu anlatımlarımıza devam edeceğiz. Şimdi arkadaşlar temeli olmayan ya da temeli zayıf olan öğrenci arkadaşlarımıza biz burada konuları anlatıyoruz. Eğer siz de arkadaşlar bununla ilgili istediğiniz başka bir şeyler varsa zorluk derecesi, kolaylık derecesi diye şeklinde yorum yazarsanız arkadaşlar biz de bunları yerine getirmeye çalışacağız. Özellikle belirtelim. Bakın biz bu kitaptan konu anlatımları yapıyoruz. Ve bu kitabı da dediğim gibi içeriğine bakacak olursak arkadaşlar şu şekilde daha önce <coughs> sayı rakam bilgisi tek ve çift sayıları yaptık. Bugün de ardışık sayılarla ilgili çalışmamızı yapacağız. Kitap zaten arkadaşlar adı üstünde konsept bir kitap, matematik öğreten kitap dediğimiz bir kitabımızdır. İçerisinde soruların tamamı içerisinden alıyoruz. Bakalım bugün ardışık sayılarla ilgili neler öğreneceğiz arkadaşlar. Öncelikle bir tanım var. Bakın ard arda gelen iki terim arasındaki farkın sabit olduğu sayı kümesine ardışık sayı kümesi denir. Küçükken yapardık arkadaşlar. 3, 6, 9, 12 şeklinde, 5, 10, 15 şeklinde saydırıyorlardı bize. Biz bunların ardışık sayı olduğunu söyleyebiliriz. Buna göre aşağıdakilerden hangisi ardışık sayı kümesi örneği olamaz? Bakın mesela arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 nokta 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 gitmiş. Ardışık sayılar mı? Evet. Hatta biz buna ne diyeceğiz arkadaşlar? Ardışık tam sayılar ya da doğal sayılar. Şu an burada da olabilir. Doğal sayılar demiş olacağız. Aradaki fark hep 1'dir. Buna bakacak olursak arkadaşlar 2, 4, 6, 8 gibi gitmiş. Ardışık çift doğal sayılar ya da çift tam sayılar demiş olacağız. 1, 3, 5, 7. Bunlar arkadaşlar ardışık tek sayılar demiş olacağız. Bakın 2, 3, 5, 7. Evet şurada bir duralım arkadaşlar. 2, 3, 5, 7 dediğimiz sayıya. Buradaki fark kaç? 1. Buradaki fark kaç? 2. Buradaki fark kaç? 2. Farklar eşit olmadığı için arkadaşlar biz buna ardışık sayılar kümesi diyemeyeceğiz. Evet neler öğreneceğiz arkadaşlar bugünkü videolarda? Terim sayısı nasıl bulunur? Toplam nasıl bulunur? Ardışık sayıları bu şekilde yapacağız. Şimdi arkadaşlar ardışık sayılar konusuyla ilgili şu bilgiyi de vereyim sizlere. Tek başına son dönemdeki özellikle TYT sınavımıza tek başına soru gelme ihtimali biraz düşük. Fakat bizim bugün öğreneceğimiz konuyla beraber, öğreneceğimiz formüllerle, öğreneceğimiz bilgilerle beraber biz bunu birçok sorun içerisinde kullanabiliriz. Dolayısıyla ardışık sayılar <clears throat> bizim için önemli bir konu. Problemlerde kullanabilirsiniz. AYT'nin bazı konularında kullanabilirsiniz. TYT'nin bazı konularında kullanabilirsiniz. Ya da tek başına soru olarak da gelebilir. Ama dediğim gibi biraz düşük bir ihtimalde olsa ona dikkat edeceğiz. Bakın. Evet, ardışık sayı kümelerinin terim sayısı nasıl bulunur arkadaşlar? Şöyle bir formülümüz var. Siz de hatta burayı durdurup böyle not alabilirsiniz arkadaşlar. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1 formülle hesaplanabilir. Buna göre ardışık sayıların terim sayısı kaçtı? Şimdi burada kaç tane?
3 artmış, 3 artmış. Burada arkadaşlar 3 artacak 13, 3 artacak 16, 3 artacak 19. Hocam ben böyle teker teker hepsini yazarım. Sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6 diye sayarım, bulurum. Bulursunuz arkadaşlar, sorun değil. Ama işte bu formülle çok rahatlıkla bulacağız. Son terim dediğim şu. Kimmiş? 43 eksi ilk terim dediğim kim arkadaşlar? 4 bölü 4. Özür diliyorum, eksi 4 bölü artış miktarı. Kaçar kaçar arttı belirttik. Üçer üçer artı 1. Buradaki artı 1 arkadaşlar genellikle hep unutuyoruz. Bakın küçük bir örnekle kafanızda kodlamış olalım. Mesela 3, 4, 5, 6, 7, 8. Abartmayayım. Bakın kaç tane terim var? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane terim var. Şuradan arkadaşlar bakın son terim 8. İlk terim 3. 8'den 3'ü çıkarırsanız ne kalır elimizde? 5 bölü birer birer artı için. Artı 1 demezseniz arkadaşlar eksik saymış olursunuz. Dolayısıyla 8'den 3'ü çıkardım 5 artı 1 dedim ve olayı kapatmış oluyoruz. Sorumuza dönelim. 43'ten 4 çıktı arkadaşlar. 39 kalır bölü 3 artı 1. 39'u 3'e bölerseniz 13 artı 1 eklediğinizde 14. Az önce dediğim gibi bunları böyle yazacak olup ve sayacak olursanız arkadaşlar 14'ü bulmuş olacaksınız. Doğru yanıtımız 14'tür. Yani bu soruda arkadaşlar aslında örnekte dediğim gibi burada amacımız neydi? Bu formülü size kullandırtmak, aklınıza kalmasını sağlamak. Geçelim diğer bir sorumuza. Burada da arkadaşlar yukarıdaki bir caddedeki evlerin kapı numaraları verilmiştir. Buna göre caddedeki ev sayısı kaçtır? Şöyle bakacak olursak arkadaşlar 5, 9, aradaki fark kaçtır? Aradaki fark burada arkadaşlar 4. Aradaki fark kaç burada? 4. Yani 4'er 4'er artmış. En sonda 4n artı 1. Neydi formül? Son terim 4n artı 1 eksi ilk terim 5 bölü artış miktarı 4 artı 1 diyeceğiz. Devam edelim. 4n artı 1'den 5 çıkardım. 4n eksi 4 olacak. Bölü 4 artı 1 diyeceğiz. Yukarıya arkadaşlar 4 ortak parantezine alacak olursanız n eksi 1 bölü 4 artı 1 olacak. Şuradaki 4'ler sadeleşti. N eksi 1 artı 1 dediğimizde ne çıkmış olacak? N olarak bulmuş olacağız. Şimdi arkadaşlar kitabımızdan bölümler alıp anlatıyoruz sizlere. Bazı gelen sorularda, yani bana gelen sorularda kitap sadece böyle konu anlatımı değil arkadaşlar. Biz bu konulardan değinebilmek için yapıyoruz. Bunun dışında bir sürü soru var kitapta. Bilgisini paylaşayım sizinle.
Şimdi geçelim arkadaşlar diğer bir sorumuza. Aslında diğer bir anlatacağımız konu başlığı. Yine ardışık sayılarda terim sayılarının toplamı bulunurken. Şimdi terimlerin toplamı bulunurken neydi formül? Terim sayısını önce bulacaksınız. Terim sayısı çarpı son terimle ilk terimi toplayıp 2'ye böldüğünüzde arkadaşlar ne olacak? Toplamı bulmuş olacağız. Buna göre 3, 6, 9, bla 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 24 ifadesinin değeri kaçtır? Yani bu toplama biz arkadaşlar A diyecek olursak A'yı bulalım. Öncelikle bana ne lazım? Öncelikle bana terim sayısı lazım. Terim sayısını bulalım. 24 son terimim. Eksi ilk terimim 3 bölü. Artış miktarım kaç arkadaşlar burada? Kaçar kaçar artmışız. Dikkat et 3, 3. Artış miktarımız 3. Artı lütfen 1'i unutmayın. Genellikle unutulduğu için söylüyorum. 24'ten 3 çıkarsa 21. 3'e böldüm arkadaşlar 7. Bir fazlası 8. Öncelikle her zaman neyi buluyoruz? Terim sayısını. Şimdi son terim 24 artı ilk terimim 3 bölü ne diyeceğiz arkadaşlar? 2 formülden gelen. Buna bakacak olursak 27 bölü 2 burayı da bulmuş olduk. Sonra ne yapıyoruz? Terim sayısıyla 27 bölü 2'yi çarpıyoruz. Çarpıp bölebilirsiniz ya da sadeleştirebilirsiniz arkadaşlar. Şurada 4 gelebilir. Çarptığınızda 28, 168 olarak pardon 27 ile 4'ü çarpalım. 7 kere 4 28, 2 var. 8, 108 olarak bulmuş olacaksınız. Yani toplamı da bu şekilde bulmuş oluyoruz. Şimdi arkadaşlar bir de Gauss'un birden n'e kadar olan sayıların toplamını veren bir formülümüz var. Yani burada aslında hocam ben bunların hepsini ezberlemeyeyim, sadece şu formülden hepsini çıkarabilir miyim diye soracak olursanız evet arkadaşlar. Bakın bundan hepsini çıkarabilirsiniz. Zaten diğerlerin ispatı da buradan geliyor. Yani burada videoyu durdurup şurayı dikdörtgen içerisine ya da ayrı bir kağıda not alabilirsiniz. Dolayısıyla bundan hepsini çıkarabilirsiniz ama bunlar bunun özel kısımları. Yani mesela birden n'e kadar olan sayıları n çarpı n artı 1 bölü 2 diye pratik bir şekilde ne yapabiliyoruz? Bulabiliyoruz. Bunu çok kullanıyoruz. Akılda da kalıyor. Mesela arkadaşlar başladık. 1'den 19'a kadar. Yani şunu yapmayacağız. Terim sayısını bulayım ki terim sayısı 19'dur zaten. Sonra öbürünü yapmayacağız. 19. Bir fazlası 20 bölü 2 diyeceksiniz. 19 çarpı 20 bölü 2 o da 190 olarak bulmuş olacağız. Doğru yanıtımız Denizli. Burada yine formülümüzü <clears throat> videoyu durdurup formülü alabilirsiniz.
Devam ediyorum. Yine arkadaşlar 1, 3, 5, bla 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 2n eksi 1. Yani 1'den n'e kadar olan 2n eksi 1'e kadar olan n tane tek sayının toplamını n kare olarak formülünü vermişiz. Eşitliği sağlanmaktadır. Buna göre 1, 3, 5 kaçtır? Şimdi arkadaşlar burada bir şöyle benim sevdiğim ya da bana karizma gelen bir formüldür bu. 1, 3, 5, 7. Siz durun diyene kadar duracağım. 9, 11, 13, 15. Durun dediğinizi duydum arkadaşlar. Duruyorum. Bakın. Mesela bunları toplayacağız. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8'in karesi nedir? 64. Gerçekten sağlıyor mu hocam? Toplayın arkadaşlar, sağladığını göreceksiniz. Güzel bir formül. Ya da mesela şu 3'ünü alalım sadece. 1, 3, 5. Tabii ki toplayabilirsiniz ama biz formülün karizmasına bakalım. 1, 2, 3. 3'ün karesi 9. Topladığınızda 8 bir daha gerçekten 9 olarak verdiğini göreceğiz. Şimdi bunun toplamı dediğim gibi arkadaşlar o verdiğimiz formüllerle yapabilirsiniz. Fakat şuradaki formülle de çok rahat yapabiliriz. Burada kaç tane terim var? Terim sayısını kullanabilirsiniz. Ya da bakın 2n eksi 1, 2n eksi 1 dediğimiz şey kime eşit? 33'e eşit. O halde 2n dediğimiz sayı kime eşit? 34'e eşit. N dediğimiz sayı kimdir arkadaşlar burada? 17. Yani burada 17 tane sayı var. O zaman toplam bunun neyidir arkadaşlar? Karesidir. 17'nin karesini alacak olursanız 289 olarak bulabilirsiniz. Evet, diğer bir sorumuza geçelim arkadaşlar. <clears throat> Yukarıdaki eş tuğlalardan yararlanarak bir örüntü oluşturuyor. Buna göre bu örüntüde kaç tane tuğla kullanılmıştır? Şimdi bakalım arkadaşlar. Birincisinde kaç tane tuğla var? Bir tane. İkincisinde iki tane. Üçüncüsünde 3 tane. Böyle devam ediyor. En son 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 nokta nokta 19 tane tuğla var en sonki adımda. O zaman biz ne yapıyoruz? Bize ne istiyor? Buradaki tuğlaların arkadaşlar toplamını istemiş bizden. 1'den 19'a kadar olan sayıların toplamını istiyor. O zaman neydi formül? Dediğim gibi en başta verdiğimiz formülde kullanabilirsiniz ya da 19 çarpı 20 bölü 2 kaç tane tuğla var arkadaşlar? Toplam 190 tane tuğla vardır demiş olacağız. Evet. Diğer bir sorumuz arkadaşlar. A, B, C ardışık çift doğal sayılar. Bakın ifadesinin değeri kaçtır diye sorularda şöyle ardışık çift sayılar. Hocam ben direkt buna 2, 4, 6 versem olur mu? Olur arkadaşlar. Ardışık çift doğal sayı olduğu sürece 10, 12, 14 de verseniz, 100, 102, 104 de verseniz sonuç değişmeyecek. Bakınız. A'dan B'yi çıkardım. 2'den 4'ü çıkardım. Eksi 2.
<clears throat> Karesini aldım. Eksi 2'nin karesi 4. C'den A'yı çıkardım. C'den A'yı çıkardım. 4. Karesi 16. Toplamı 20 olarak bulmuş olacaksınız. Evet arkadaşlar, ardışık sayılar dediğimiz konunun da bütün formülleri bu şekilde. Şunu baştan söyledim, bir daha tekrar edeyim arkadaşlar. Biz konu anlatımlarımızı matematik öğreten kitap dediğimiz şu kitaplardan yapıyoruz. Sizler de arkadaşlar istediğiniz bir şey olursa tekrar edeyim bunu. Yorumlarda belirtirsiniz arkadaşlar. Şöyle olsa daha iyi olur. Böyle olsa daha iyi olur. Hocam bize ödev verebilir misiniz şeklinde ne istiyorsanız yorumlarda belirtirsiniz. Biz de elimizden geldiğince o yorumlarda istenilen kısmı yapmaya çalışacağız. Hepinize iyi çalışmalar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.